Merhaba sevgili arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Şimdi Yılmaz Beylerin ofisindeyiz. Yılmaz Beylerle yaklaşık beş ay önce hücresel beslenme programlarımıza başladık. Yılmaz Bey'in ciddi sağlık sorunları vardı. Almış olduğu güzel sonuçları sizlerle paylaşmak istedi kendisi. Şimdi söz hakkı, hakkını kendisine veriyorum.
Evet sevgili dostlar, öncelikle merhabalar. Yaklaşık beş ay önce eşimin çeşitli rahatsızlıklarından dolayı sistemle tanışmıştık. Ama kendi sonuçlarımdan bahsetmek istiyorum bugün. Eklem sorunlarından dolayı cumaları görevimiz olan cuma namazına gitmemeye başlamıştık. Şimdi üç aydır ürün kullanıyorum, gayet rahatım. Geceleri kramplarım vardı. Kalsiyum, magnezyumla çok daha iyi ürünleri kullanmanızı tavsiye ederim.
Dizlerimizdeki rahatlamayı şöyle eğilip kalkarak bir gösterebilir miyiz Yılmaz Bey?
Şöyle yeterli midir?
Evet. Bu hareketi ilk geldiğimizde arkadaşlar Yılmaz Bey yapamıyordu. Ama
Yaklaşık iki ayda on iki kilo da vererek.
ama evvel Allah'ın izniyle çok güzel sonuç aldı.